Arkadaşlar hepinize merhaba. Ee, bugün e, bim e gelen bir balık malzemeleri kampanyasını gördüm. Ama bu kampanya on üç Ocak'ta başlamış. Benim bugün haberim oldu. Ee, hemen gittim. Şansımı denemek için belki bulurum diye buldum. Şanslıymışım. Hemen işlerinden en güzel olanlardan seçtim. Yani benim iş yapabilecek olduklarımı. Şöyle bir tane kırmızı kafa. Ee, on iki santim on dört nokta bir gram atarı var. Şöyle arkadaşlar. Bence, e, kancaları güvenilir değil. Ben bunların kancalarını değiştireceğim. Ee, şöyle bir tane on iki santim on üç nokta altı gram atarı var. Bir balık daha aldım. İçi bilyalı. Şöyle gö- göstereyim. Gösteremiyorum. Evet. Sırtı yeşil. Kırmızı kafa ve altı sarı. Şöyle hemen bir tane daha göstereyim. on bir nokta üç santim on üç gram atarı var. Ee, şöyle göstereyim. Bakalım iş yapacak mı?